Fiyatları da alayım.
<clears throat>
Ayakkabıları.
Ayakkabılarım 70 TL, çantam 60 TL, elbisem 60 TL.
Elbisen.
60 TL.
Elbisen de mi 60 lira?
Elbisem 250 TL, tokam, küpelerim ve bilekliğim de 40 TL.
Ha? Saçın, makyajın çok güzel duruyor. Çalışıyor. Böyle gayet. Çünkü biraz evvel orada kurabiye yarışında hepinizin yüzü gözü <laughs> dağılmıştı.
Teşekkür ederim.
Un toz içerisindeydiniz. Şu an bayağı iyi toparlamış gelmişsiniz buraya. Elbisen çok yakışmış. Çok cici, çok genç bir elbise. Sevdim. Ayakkabılarını sevemedim çünkü çok fazla bir parlak gözümü aldı. Yani daha mesela nude tonlarda bir ayakkabı olsaydı ben bu kadarını sevmiyorum parlakta. Ayakkabılarını sevmiyorum. Bakayım çantana. Çantan neden olmasın?
Ayakkabıyı bu şekilde tercih etmemin sebebi hani elbise biraz daha mat ya, biraz daha ışıltılı istersiniz diye.
Evet. Çantan da şey değil mi? Parlak. O da süet gibi.
Yok, bu süet.
Süet, parlak süet duruyor.
Ayakkabı yani biraz daha ışıltılı istersiniz diye.
Kadife. Parlak kadife. İşte çantan ama parlak kadife.
Bu şekilde.
Mat bir şey değil. Zaten orada çantayı parlatmışsın ya. Bari ayakkabını çok güzel, hoş böyle daha kaliteli duracak bir şey seçebilirdin. Genel havanı beğendim. Bir tek ayakkabıya takıldım diyelim. Tamam.
Teşekkür ederim.
Yoksa su gibi duruyorsun. Elbisen çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ne haber kızım? İyi misin? İyisin. Ayakkabıyı görmeyip şöyle baktığım zaman çantanla birlikte eteklerine de inebilirim. Çok güzel duruyorsun. Ama ayakkabı ben öyle matlığına bilmem nesi değil. Rengi beni rahatsız etti.
Ya,
Başka bir şey
Janjanlı.
duruyor.
olmuş, başka bir boyuta gitmişsin. Mesela elindeki çantanın renginden bulsaydın, daha koyu bir renk bulsaydın beni bu kadar rahatsız etmezdi. Bir tek o rahatsız etti. Şöyle bir dön çocuğum. Çok da yakışmış, çok da güzel duruyor. Acaba şimdi diyorum arkadaşlar makyaj konusunda ben çok fazla katılmam ama acaba diyorum ruju biraz daha koyulsa nasıl olurdu diye düşünüyorum. Şimdi onları dinleyeceğim. Ivana ile Gülşah'ın da konuşmalarını çünkü bizleri geçti. Acaba biraz daha ya da hiç sıfır mı olsa? Yani iki şey arasında tereddütteyim. Onu da dinleyip arkadaşlarımı göreceğim. İvanacığım, Gülşah makyaj konusunda da girin. Ben de merakımı tatmin edeyim. Evet Gülşah'ım.
Mor Ruj diye kozmetik markan var, butiğin mi var?
Bir kozmetik markam var, onun butiğini açıyorum. Ufak ufak zaten bayilikleri var evimin altında.
Heh, tamam. Çünkü kozmetik markası diye değil. Yani Mor Ruj diye kozmetik markam var, onun butiğini açıyorum.
Evet.
Tamam, doğru anladım o zaman. Bebek'te iki katlı evinin altında böyle bir şey yapıyorsun. Çok güzel, neden olmasın? Bebek'te böyle çok güzel bir yer bulmuşsun. Bebek'te böyle çok mağaza var.
Çok butik var. Elbisen çok genç ama çok alaturka. Sana yakışmış mı? Çok yakışmış. Saçların çok alaturka yakışmış mı? Evet yakışmış. Çantan çok alaturka. Rengini sevdim, modelini sevmedim. Ayakkabılarını asla görmeyeyim ama sen iyi duruyorsun. Bu kadar hayırlı olsun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Elif.
Hoş buldum.
İnşallah bu hakikaten istiyor musun hayatında böyle bir şey?
Tabii ki de. Tabii ki istiyorum.
Kozmetik özellikle değil mi?
Ve geldiğim günden beri böyle bir konsept olduğunda hep kendi markam ve kozmetik diyorum dikkat ettiyseniz.
Makyaj, renkli kozmetik.
Evet, makyaj.
Evet. İnşallah.
Sizin gibi.
Kolay da değil. Evet, ben de onu uzun sene hem de testler laboratuvara giderek kendime bakarak ne yapacağımız, ne edeceğiz, o, hakikaten o ürünlerini yattım, uyandım her gün. Çok zor bir iş aslında. İnşallah olur.
İnşallah.
Ben seni beğendim, ayakkabı hariç.
Ben inanın ki bugün nude mu, hatta adı ses orada dedim ki acaba nude tonu mu seçsem yoksa biraz.
Svet olmalı, parlak olmamalı ayakkabı.
Evet, yani
Sadece o konuda
Kesinlikle.
onu şey yaptım, onu ben düşündüm ama farklı, hani pudra daha böyle tatlı durur diye aslında.
katılmadım.
Antrasit alsaydın.
Antrasit de elindeki çantaya giderdi, güzel olurdu.
Elindeki çantaya uygun. O çünkü mora çalan bir gri arkadaşlar.
Asil olurdu o zaman.
Bir de yanıltmasın, o mora çalan bir gri.
Mora çalan doğru.
Evet,
Evet. Onun için mesela antrasit ikisini dengelerdi. Gri ile morun arasında kalırdı.
çok dengelerde aynen.
Antrasit bir ayakkabı alsaydın.
Antrasit çok iyi olur.
Ve mor da çok güzel yakışıyor bu renk.
Evet.
Makyaj konunda şimdi ben elbisenin rengini sevdim.
Merak ediyorum, evet.
Eğer ruj o renkte olursa çok kapalı olurdu.
Hı hı.
Böyle nude tonlarında ve nude makyaj az makyajdan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ve daha genç, fresh gösteriyor her zaman.
Genç göstermesi açısından değil mi böyle olması?
Koyu, evet, ve elbisenin renginden dolayı.
Evet.
Ben seninle böyle bir ikinci opsiyon yapmak istiyorum mağazamızda.
Tamam.
Bir bakalım ne var, ne bulabiliriz.
Puanları verelim ondan sonra.
Puanlara verdiğimizden sonra onları da
Tamam.
bakalım.
O zaman ben açıyorum hemen puanımı. 4.
Teşekkür ederim.
4.
Teşekkür ederim.
3.
Teşekkür ederim.
4.
Teşekkür ederim.
O zaman Elif'ciğim mağazamızda bir gidelim beraber bakalım ne bulabiliriz.
Bu arada ben de Özde'yi alayım. Özdeciğim gel kızım. Özde hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Evet Elif'ciğim, şimdi tekrar iş yerini böyle bir şey bulmak istiyorum. Sen zaten kozmetik mağaza ve franchise açacaksın için böyle seni daha neşeli, böyle daha cici bir şey yapmak istiyorum.
Evet. Tamam.
Renklerinde böyle biraz şey oynamak istiyorum. Ne bulabiliriz bakalım.
Bakalım.
Şimdi buradan Leoparlar olmaz. Çok ağır olur. Zebra'da da sevmiyorum şimdi bu durumda. Ya böyle sade şık ama cici bir şey istiyorum. Güzel bir etek bulabilirsem o da olabilir. Pantolonu da istemiyorum. Çok ciddi olur.
Bak.
Ah bak mesela bu etek çok güzel bir renk.
Aa, çok güzel bir etek.
Senin için böyle hem neşeli hem modern, yaşına uygun bir şey. Üstüne bir bluz bulmak istiyorum. Düz bir şey. Düz renkler. Ya siyah da olur çünkü ayakkabı büyük ihtimalle ah bak böyle vatka, küçük vatkalı bir bluz. Böyle bir şey de olabilir.
Tamam.
Şimdi burada tabii ki bir kemer lazım. Tamam, kemer de bulduk. Ve çorap çizme. Tamamlayalım bu kombini.
Evet.
Küpe. Bunu çıkartacağız tabii ki. Altın böyle bir küpe istiyorum. Bir saniye. Neden olmasın? İşte bu küpe de takalım. Tamam, okey.
Çok iyi.
İşte ayakkabı da al ve koşa koşa bakalım nasıl olacak.
Alayım.
Şöyle bir gördüğüm zaman Özde çok havalısın. Ama dikkat ettiğim zaman pantolonunun şuralarında, şu bölümünde sadece problem görüyorum şurada. Hem beni bu paçalar rahatsız ederdi ama sen de müthiş durmuş. İkincisi bunun böyle inmesi sendeki bu kısımdaki olan, bacak kısımdaki bütün problemleri yok etmiş. Bu pantolonu en ince bacaklı da giyer, birazcık daha fazla olan da giyebilir. Çok güzel seçmişsin ama burada bir problem var. Beli büzgülü mü bunun?